Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli baton kek tarifim var. Yapımıyla ve tadıyla gerçekten çok değişik ve çok lezzetli bir tarif. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Tarifime önce kalıbımı hazırlamakla başlıyorum. Bunun için kalıbın her yerini katı yağ ile yağlıyorum ve ben kek harcımı hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Böylelikle kekim kalıbından çok kolay bir şekilde çıkacak. Daha sonra yüz gram bitter çikolatayı da benmari usulü eritiyorum ve bir kenarda bekletiyorum. Kek için karıştırma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağını alıyorum. İçerisine bir su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı da ekleyip krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Bu aşamada biraz zorlanabilirsiniz fakat yumurtaları ekleyince çırpma işlemimiz daha kolay olacak. Daha sonra dört adet yumurtayı teker teker hamurumuza ekliyoruz. Önce bir taneyi ekleyip iyice karıştırdıktan sonra ikincisini ekleyip tekrar karıştırıyoruz ve bütün yumurtalar bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Tarifimde kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Son yumurtayı da ekleyip iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdun da sulu yerinden kullanıyorum. Ve tekrar bir dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra bir tane portakalın rendesini ekliyorum. Bu keke çok yakışıyor. Evinizde varsa mutlaka ekleyin. Ardından içine bir paket kabartma tozunu ve iki su bardağı unu da eleyerek ekliyorum.
Benim hamuruma iki su bardağı un tam denk geldi. Fakat yumurtaların büyüklüğüne göre un miktarı da değişebilir. Bu yüzden her zaman kıvamını gösteriyorum sizlere. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Normal kek hamurlarına göre biraz daha katı bir hamur. Daha sonra hazırlamış olduğum kek harcını ikiye bölüyorum. Yani yarı yarıya bölüyorum. Bir tanesinin içine yüz gram eritmiş olduğum bitter çikolatayı ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra normal temiz mutfak poşetlerinin içine hamurları dolduruyorum. Bu işlemi tamamen kaşıkla da yapabilirsiniz. Bana bu şekilde daha kolay geldiği için ben böyle yaptım. Fakat dediğim gibi tamamen kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben fikir olması açısından da bu şekilde göstermek istedim. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve beğeniyorsanız lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Bu kanalımın devamı için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olarak da destek vermiş olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bunu da bilmeyenler için belirtmek istedim. Daha sonra buzdolabından çıkarttığım kalıbın içerisine sırayla bir beyaz, bir çikolatalı olacak şekilde harcımdan gelişi güzel döküyorum. Ve bütün hamurum bitene kadar bu şekilde uygulamaya devam ediyorum.
Ve son olarak da kürdanla veya bir bıçakla kullanabilirsiniz. İyice derine inip bir iki tur karıştırıyoruz ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza pişmesi için gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, sizler içini sunumunu izlerken ben de veda edeyim. Muhteşem bir kek paylaştım sizlerle. Normal bildiğimiz klasik keklerden çok daha güzel oluyor bu kek. Mutlaka deneyin diyorum ve deneyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı ve sayfamdaki diğer tariflerime de göz atmayı unutmayın.